Deniz Lojistik Genel Merkezi görkemli törenle açıldı, siyaset, iş dünyası ve sivil toplum kuruluşlardan yoğun katılım. Ankara ile Kahramankazan arasında stratejik bir konumda inşa edilen Deniz Lojistik Genel Merkezi, görkemli bir açılış töreniyle hizmete girdi. Açılışa Türkiye'nin dört bir yanından siyasetçiler, iş dünyasının önde gelen isimleri, sivil toplum kuruluşlarının başkanları ve bürokratların yanı sıra binlerce vatandaş katıldı. Yaklaşık 3000 kişinin iştirak ettiği açılışta birlik ve beraberlik vurgusu dikkat çekti. Tören, Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Ardından saygı duruşunda bulunuldu ve İstiklal Marşı okundu. Katılımcılara çeşitli ikramlarda bulunulurken, açılış organizasyonu hem manevi hem de toplumsal dayanışma açısından örnek teşkil etti. Deniz Lojistik ve Türkiye Nakliyeciler Federasyonu Başkanı Deniz Yük'ten vizyon konuşması. Deniz Lojistik Genel Merkezi'nin açılış konuşmasını, aynı zamanda Türkiye Nakliyeciler Federasyonu Genel Başkanı olan iş insanı Deniz Yük gerçekleştirdi. Konuşmasında lojistik sektörünün gelişimine katkı sağlamak ve istihdamı artırmak amacıyla bu yatırımı gerçekleştirdiklerini vurguladı. Ayrıca merkezin hem Ankara hem de ülke genelindeki taşımacılık ve lojistik altyapısına büyük değer katacağını ifade etti. Törene katılan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, yaptığı konuşmada lojistik alanındaki yatırımların ekonomik kalkınmadaki yerine dikkat çekerek, özel sektörün bu tür girişimlerini desteklediklerini ifade etti. Ardından kürsüye çıkan 22. dönem TBMM Başkanı Bülent Arınç, Deniz Lojistik'in istihdama sağladığı katkılardan dolayı teşekkür ederek, bu tür yatırımlar ülkemizin geleceği açısından umut vericidir, dedi. Protokol konuşmalarının ardından açılış kurdelesi kesildi. Daha sonra günün anlam ve önemine binen hatıra fotoğrafları çekildi. Açılışa katılan önemli isimler arasında 22. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan, Kahramankazan Belediye Başkanı Avukat Selim Çırpanoğlu, Selim Belediye Başkanı Barış Koç, Ankara Büyükşehir Belediyesi Yeni Mahalle Belediye Başkan Yardımcısı Yaşar Neslihanoğlu, Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu Genel Başkanı Doktor Erdoğan Yıldırım, önceki dönem Ankara Milletvekili ve Başkent Meclisi Başkanı Nevzat Ceylan, İçişleri Bakanlığı Hukuk İşleri Daire Başkanı Vali Hikmet Aydın, Ankara Toptancı Sebze Hali Başkanı Ceyhan Gündüz, Ankara Kahveciler Odası Başkanı İsa Güven, Ay Yıldızlar Gayrimenkul Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Aydın Yıldız, Boyut Mühendislik Taşımacılık Yönetim Kurulu Başkanı Abdurrahim Karaşin, Gölbaşı İlçe Emniyet Müdürü Nail Akçar, Ankara Kızılay İş İnsanları Federasyonu Genel Başkanı Yener Acayı, Ankara Komisyoncular Esnaf Odası Başkanı Metin Özel, Yeni Mahalle Belediye Meclis Üyesi Hakkı Tükenmez, Ankara CHP Milletvekili Adnan Beker, Zirve Gıda Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Sabah Gül, Özen Koç Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı Özen Koç, Şahlan Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı Aydın Özenmiş, Akkoç Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı Doğan Akkoç, Keçiören Belediyesi Danışmanı ve önceki dönem Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Ali Turgut. Lojistik Genel Merkezi, yalnızca bir lojistik merkezi değil, aynı zamanda bölgenin istihdam, sanayi ve ticaret potansiyelini artıracak bir yatırım olarak değerlendiriliyor. Lojistik sektöründe önemli bir boşluğu doldurması beklenen merkez, Ankara'nın ekonomik gelişimine de doğrudan katkı sunacak.
Bereketleri nasip eyle ya Rabbi. Aziz şehitlerimize de bu vesileyle rahmet eyle ya Rabbi. Dualarımızın kabulü için günahlarımızın affı.
Dakikalık saygı duruşuna ardından İstiklal Marşımızı gür bir sedayla okumak üzere ayağa davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Coşkun Bey ve Hakkı Bey'i de yanıma davet ediyorum. Onlar da benim gücüm. Saygıdeğer başkanım, kıymetli dostlar. Her gün büyüyen hitap ettiği kesimdeki memnuniyetini durmadan artıran lojistik firmamızın yeni hizmet binası ve 10.000 metrekarelik depolama alanının açılışını yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız. Bu vesileyle bizi yalnız bırakmayan başta 22. dönem Meclis Başkanımız Sayın Bülent Arınç olmak üzere Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, Ankara Milletvekillerimiz ve Keçiören Kahramankazan Belediye Başkanlarımız, Yeni Mahalle Belediye Başkan Yardımcılarımız ve burada bulunan bütün dostları en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Lojistik müşteri ihtiyacını karşılamak üzere her türlü ürün, servis, hizmet ve bilgi akışının başlangıç noktasından tüketildiği son noktaya kadar olan tedarik zinciri, son içinde hareketinin etkili ve verimli bir biçimde planlanması, uygulanması, taşınması, depolanması ve kontrol altında tutulması hizmetidir. Firmamız 1967 yılında çok kıymetli büyüğümüz, her zaman kendisini minnetle andığımız rahmetli babamız Nihat Yük tarafından kurulmuştur. Aslında ailemizin sektörle ilgili geçmişi çok eskilere dayanmaktadır. Ayrıca bugünlere işaret eden olayın kaderi bir boyutu bulunmaktadır. Şöyle ki, soyadı kanunu geldiği yıllarda dedelerimiz kane ve at arabaları ile taşıma yapıyordu. O dönem yeni çıkarılan yasa kapsamında görevli memur yük soyadını büyüklerimize teklif etmiş ve dedelerimiz büyük bir memnuniyetle kabul etmiştir.
Bu vesileyle o gün verilen soyadımız büyüyerek, genişleyerek büyük bir aşkla sürdüğümüz nakliye sektörüyle eşleşmektedir. 360'a yakın filosu, 400'e yakın personeli, 26 hizmet noktasıyla firmamız her gün büyümekte, gücüne güç katmaktadır. Sektör her gün teknoloji gelişmelerle paralel olarak büyümekte ve genişletmektedir. Talep oluşturmanın ardından taşınma planlanması sonrasında depo süreçlerinin takibi ve dağıtımını kusursuz bir şekilde yapabilmesi etkin bir işleyişi gerektirmektedir. Bu da ancak iyi eğitim almış ve yetişmiş kalifiyeli kadrolarla mümkündür. Sektörün birinci derecede sorumluları olarak yaptığımız işin ciddiyetinin farkındayız. Ülkeler, firmalar, insanlar bizlere mallarını teslim etmektedirler. Eskiler mal canın yoncasıdır derler. Bizler bunun bilincinde olarak hareket ediyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için bütün dostlara teşekkürlerimi sunuyorum, saygılarımı sunuyorum.
Başkanımız Sayın Mansur Yavaş Beyefendi yüksek alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Sayın Meclis Başkanımız, vekillerimiz, belediye başkanlarımız, tüm misafirlerimiz, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün Yük ailesinin, Deniz Bey'in gerçekten muhteşem bir tesisinin açılışına hep beraber katıldık. Ben kendilerini tebrik ediyorum. Gerçekten gözlerime inanamadım. Çok güzel, yakışır bir tesis kurmuşlar.
22. dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Bülent Arınç Beyefendi konuşmalarını yapmak üzere yüksek alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Sayın Başkanım, çok değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yük kardeşlerin başlarında abileri olmak üzere Ankara'mıza kazandırdığı mükemmel bir tesisin açılışındayız. Kendilerini geçmişten bu yana tanıyorum, çok seviyorum, çok başarılı insanlar. Kardeşler arasındaki ilişkiler çok güzel, büyük bir aile olarak Ankara'da yaşıyorlar. Ankara'da hizmet sektörü diyebiliriz lojistiğe. Bunu da en güzel şekilde yapıyorlar geçmişten bu yana. Böylesine mükemmel bir tesisi Ankara için en uygun bir yerde yapmış olmaları her türlü takdirin üstünde. Öncelikle kendilerini tebrik ediyorum. Ben de Sayın Başkanımız gibi, hepiniz gibi bu hayırlı hizmetin başarılı, karlı, verimli olmasını diliyorum. Çok sevdiğimiz bir yerdir. Belediye başkanlarımızın şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilmiş olmalarını tebrik ettim. Kendilerine de söyledim.
İlahi ya Rabbi, uzaktan ve yakından buraya teşrif etmiş olan buradaki kardeşlerimizden sen razı ol. Deniz Lojistik'ten ve diğer buraya gelen bütün kurumsal firmalarımızdan da razı ol. Evet, ya Allah ya Bismillah. Hep birlikte alkışlıyoruz efendim.
Sayın Başkanım, efendim, şöyle duralım. Kısa bir şeyler söylemek isterseniz neler söyleyeceksiniz efendim?
Allah hayırlı uğurlu etsin diyorum. Gayet güzel bir tesis olmuş.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Siz burada çekim yapıyorsunuz Seyfettin Bey, görüyorsunuz çok güzel bir lojistik merkezini yaptı Deniz kardeşimiz. Ben öncelikle hem yük ailesine hem Deniz kardeşimize hem Ankara'ya hem Türkiye'de hayırlı olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Hakikaten güzel bir yatırım çünkü yalnızca burayla bitmiyor. Bunun altı, diğer tarafları görüyorsunuz. Burada tırlarından şeylere birçok nakliye işlerini de firmaların ve devlet kurumlarında lojistik ve nakliye aktarımlarını Deniz Lojistik olarak Deniz Beyler yapıyor. Deniz Bey de biz biliyorsunuz federasyonumuzda da genel başkan yardımcımız. Hem Nakliyeciler Federasyonu'nda genel başkanı. Görüyorum ki hakikaten böyle dostlar hem hemşerilerimiz hem sektörde önde olan insanların hepsi bu açılışa iştirak etmiş vaziyetteler. Ben öncelikle hayırlı olmasını diliyorum. Allah kazadan beladan saklasın. Ve tabii Kars'ta olması da bizi farklı gururlandırıyor. Ve hemşerimizin böyle güzel şeylere imza atması bizim için de çok önemli, gurur kaynağı. Allah bol kazançlar versin. Bunlar gibi nicelerini yapmayı da hem hemşerilerimize hem Deniz Beylere hem de bizlere nasip etsin. Ticaret yapmak öyle kolay değil. Hakikaten güzel işler yapıyorlar. Devlete vergilerini ödüyorlar. Güzel güzel. Güzel işler yapmak, insanları çalıştırmak, istihdam etmek çok önemli. Devletin üstünden bir yükü de istihdam olarak almış oluyorsunuz. Bu da önemli bir nokta. Onun için ben hem başta Deniz Bey'e, aileye hayırlı olmasını Yüce Rabbimden temenni ediyorum. Güzel işlerinin devamını diliyoruz. Sağlıkla nice mutlu yıllarda hep beraber böyle gurur kaynağı olacak hemşerilerimizin açılışında olmak da bizim için ayrı bir şeref. Ben tekrar sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Allah bol ve bereketli kazançlar versin diyorum. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Sağ olun başkanım. Efendim bugün Türkiye Nakliyeciler Federasyonu Genel Başkanı, İş Adamı, Deniz Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı Deniz Yük'ün bugün açılışı var. Tabii bu açılışta sizler de Selim Belediye Başkanı olarak Barış Koç efendim katılım sağladınız, iştirak ettiniz. Efendim neler söyleyecek?
Öncelikle Deniz Başkanıma, ailesine yeni işletmesinin hayırlı olmasını diliyorum. Uzunca yıllardır lojistik alanda birçok yeniliklere imza atan hemşerimiz Deniz Bey'e buradan başarılar diliyorum. Türkiye Nakliyeciler Federasyonu Başkanlığı'nda yapmış olduğu güzel işlerden ve yapmış olduğu işlerden dolayı memnuniyetlerimizi bildiriyoruz. Kendisine ve ailesine hayırlı olsun diliyorum.
Başkanım, Deniz Yük, Deniz Lojistik Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda Türkiye Nakliyeciler Federasyonu Başkanı. Çok muazzam bir açılış gerçekleştiriyorsunuz. Konuklar yavaş yavaş geliyor. Çok da harika bir organizasyon. Efendim sizlerin muhakkak söyleyeceği bir şeyler vardır. Neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle siz Serhat Haber'e çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımızdasınız. Her zaman bizle beraber haber yapıyorsunuz. Hepinize teşekkür ediyorum ayrı ayrı. Bütün elemanlarınıza, çalışanlarınıza. Deniz Lojistik 1967 yılında rahmetli Nihat Yük babam tarafından kuruldu. O kurulduktan sonra da biz 1967'den beri devam ettirmekteyiz. 1967'den bu yana yaptığımız bütün lojistik sektörü, eskiden nakliyeydi biliyorsunuz, nakliyat vardı. Yeni adı modernleşti. Nakliyatın adı lojistik oldu. Lojistik olunca tabii bunun katma değer olarak da olsa bir yanında lojistiğin depolama olması gerekiyor. Biz de burada açılışımızda hem depo hem lojistik ikisini bir arada işlemlerini yapacağız inşallah. Önemli olan biz burada vatandaşımıza katkı vermek, uygun bir şekilde fiyat vermek, güvenli olarak taşımak. Bizim amacımız, tek amacımız bu. İnşallah Deniz Lojistik olarak ülkeye ne kadar yararlı olursak o kadar çok iyi olur bizim için.
Efendim zaten katma değer vergiden bahsederken istihdam konusunda da birçok elemanlarınız var. Birçok kişiye ekmek kapısı olmuş burası. Efendim hayırlı olsun tekrardan. Biraz sonra açılış olacak, katılan konuklarımız olacak. Son olarak neler söyleyeceksiniz?
Vallahi gelen, açılışımıza gelen dostlarıma, bakanlarıma, bakan yardımcılarıma, daire başkanlarına, genel müdürlerine hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İnşallah açılışımız çok güzel olacak. Gelen dostlardan Allah hiçbir şekilde ayırmasın. Hepsine çok teşekkür ediyorum. İnşallah lojistiğimizi de başarılı bir şekilde ömrümüzün sonuna kadar götürüp nesil olarak da çocuklarımıza devretmek amacımız bu zaten.
Hayırlı olsun efendim. Çok teşekkür ederim. Zaman ayırdınız.
Ben teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Ankara'nın önceki dönemler başarılı milletvekili Nevzat Ceylan. Efendim öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Efendim her şeyden önce ülkemizin nasıl büyüdüğünü, geliştiğini görüyoruz. Türkiye karayolu taşımacılığında dünyada bir numara. En çok aracın satıldığı ülkelerin başında gelir. Deniz Lojistik de bu konuda Türkiye'nin başarılı firmalarından bir tanesi. Deniz arkadaşımız aynı zamanda bizim Başkent Ankara Meclisi'nin de kurucu üyesi arkadaşımız. Biliyorsunuz Başkent Ankara Meclisi Ankara'daki başta hemşehri dernekleri olmak üzere Ankara'nın önemli sivil toplum kuruluşlarını bir çatı altında toplayan bir kuruluş. Ve amacı da Ankara'ya hizmeti nasıl yapabiliriz? Yaşadığımız Ekmeğini yediğimiz, suyunu içtiğimiz bu topraklara ayrıca nasıl katkı sunabiliriz düşüncesiyle kurduk. Sağ olsun Deniz Başkan da bize bu konularda destek de veren bir arkadaşımız. Ben bu kuruluşun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ankara için son derece önemli bir kuruluş. Ankara aynı zamanda lojistiğin merkezi. Bu merkezde böyle bir güzel modern tesisin kurulması da Ankara için bir kazanç olduğunu düşünüyorum. Tabii Ankara hızlı trenin merkezi aynı zamanda. Hem lojistiğin merkezi, çünkü Ankara tam bir kavşak noktasında. Ankara aynı zamanda tarihi İpek Yolu üzerinde, tarihi Kral Yolu üzerinde, Haç Yolu üzerinde. Dolayısıyla Ankara'daki bu tür tesislerin çoğalması, artması lojistiğin merkezi olma konusunda da çok daha ileri seviyeye getireceğinin bir işareti. Onun için ben hayırlı olmasını diliyorum, bereketli olmasını diliyorum Ankara'mıza.
Kahramankazan Belediye Başkanı Selim Şirpanoğlu efendim söyleyeceksiniz.
Ve tabii ülkeye özgül ağırlık katan büyük bir firma Deniz Lojistik ve Deniz Yük ve ailesi kendisini lojistik firması olarak Türkiye'ye tanıtmış, Ankara'ya tanıtmış bir firma. Bizler de bugün bu güzide firmanın büyük bir lojistik açılışı var. Bu noktada geldik. Kendilerini yalnız bırakmak istemedik. Kendilerinin daveti üzerine. İnşallah memleketimize, Ankara'mıza, Türkiye'mize Deniz Bey'in firması, Deniz Yük Bey'in firması büyük büyük artılar getirmeye devam edecek. Bugün de burada olmak da bizim için gurur vesilesi.
Efendim zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Zamanınız kısıtlı efendim. Koca Kahramankazan sizi bekliyor.
Estağfurullah.
Projeleriniz, çalışmalarınız takdire şayan.
Estağfurullah.
Basın olarak biz gerekeni, yani gereken haberleri atıyoruz çünkü hak ediyorsunuz size.
Evet. Çok teşekkür ederim. Bizler de sizlerin destekleri noktasında sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Bir güzide bir ilçemiz dahi olsa, güzide bir ilçemizi yalnız bırakmadığınızdan dolayı biz de çok çok teşekkür ediyoruz. Ülkemize katkılarınızdan dolayı medya olarak sizlere de çok teşekkür ediyoruz tekrar. Sağ olun.
Sağ olun. Partisi Genel Başkanı Ali Karakurt efendim.
Ana Partisi Genel Başkanı olarak Deniz Bey'in bu güzel, hele ki bu ekonomi sıkıntıda bu güzel büyük bir yatırımını açılışına bizi de davet etti. Biz de hayırlı olsuna geldik. Ülkemize, milletimize, Deniz Lojistik'e hayırlı olsun.
Efendim tabii biliyorsunuz istihdam da çok önemli. Binlerce insan çalışacak burada.
Tabii ki istikam.
Tabii ondan ziyade biliyorsunuz bir de Türkiye Nakliyeciler Federasyonu Genel Başkanlığı'nı yapıyor. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Doğru. Şimdi bizim tabii bu iş toplulukları, sendikalar, sivil toplum örgütleri, bunların başkanlarıyla zaten sıcak diyaloglarımız var. Dolayısıyla toplumun sadece iş dünyasının içinde değil, sivil toplum örgütleri ve devletin yönetiminde aslında sadece siyasiler değil, bu insanlar da olmalı diye düşünüyoruz. Onun için bu tip açılışlara gitmeye gayret gösteriyoruz.
Peki efendim. Efendim İYİ Parti yöneticilerinden Ankara Genel Merkez'de aynı zamanda iş adamı siyasetçi Beşir Şimşek.
Bizler ne söyleyelim? Deniz Yük hemşerimizle gurur duyuyoruz. Bizim gurur duyduğumuz hemşerilerimizden birisidir. Böyle güzel bir mekan açmış lojistik üzerine.
Onunla bir kez daha gurur duyduk. Şimdi Türkiye'ye, Türkiye'mize, ekonomisine katkı vermek için böyle bir girişimde bulunmuş, istihdamı yaratmış ve bir kez daha gurur duyduk. Onu diyelim.
Ankara'da değil dünyada nam yapmış Er Yıldızlar Gayrimenkul Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Aydın Yıldız.
Öncelikle Deniz Yük abimizin, başkanımıza yeni ki açmış olduğu yer hayırlı uğurlu olsun inşallah. İnşallah hayırlı, bereketli işleri olur. Deniz Yük abimiz biliyorsun bizim için çok değerli bir başkanımız. Kars'ımızın, o yöremizin en değerli başkanımız. Rabbim inşallah bundan sonra daha güzel yerler açmayı nasip eder. Bir değil de 10 tane, 20 tane iş yeri açar. Biz de böyle sürekli sürekli açılışına geliriz.
Amin.
Gerçekten kıymetlimiz Deniz Yük abimiz. Rabbim bin bereket versin işine.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederim.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Siz Serhat Haber Medya grubuna da çok çok teşekkür ederim Seyfettin Bey.
Sağ ol.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim Aydın Bey.
Bizim yanımızda olduğumuz için her zaman size sonsuz şükranlarımı arz ederim.
Allah razı olsun. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Efendim Ankara Sosyal Sigortalar SGK İl Başkanı Safet Temel, hoş geldiniz.
Öncelikle Deniz Lojistik'in Genel Başkanı Deniz Yük hemşerimizin Ankara'da böyle bir tesis açması, bu tesisin hem milli ekonomiye katkı hem de istihdam artıracak olmasından dolayı kendisiyle gurur duyuyoruz. Bu tesiste kendisine, ailesine, ülkemize hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Kurtuluş Kara.
Türkiye Özel Halk Otobüsleri Kooperatifler Birliği Genel Başkanıyım. Deniz Başkan 1990 yılından bu yana kendisi benim bir değerli bir sevdiğim büyüğümüz, abimizdir. Ben de aynı nakliye sektöründe yetişmeden gelmeyim. Birebir kendisini takip ediyorum. Yani gerçekten takdir ediyorum. Deniz Başkan'la aynı ulaşım sektöründe olduğumuz için biz yolcu taşımacılığı şehir içi, o nakliye ve ambar taşımacılığında Deniz Başkan kendi çabasıyla bugün buralara geldi. Bugün bu görmüş olduğunuz büyük lojistik yeri her insana nasip olmaz. Bu görmüş olduğunuz araçlarla tüm Türkiye geneline ve Ankara'dan hizmet yapılacak. Kendisine başarılar diliyorum. Bugün gördüğüm şekilde çok sayıda bürokrat ve iş adamları da burada.
Siyasiler de olur. Aynı zamanda burada biliyorsunuz istihdam da çok önemli.
Siyasiler de var.
Birçok kişi de burada ekmek yiyecek, ekmek kapısı.
Ekmek yiyecek illaki.
Efendim çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz. Allah hayırlı olsun.
Valla gelenlerden hep Allah razı olsun. Yani ayaklarına sağlık. Deniz yük nakliyat daha doğrusu 60'lı yıllardan beri işte o zamanın yük taşıma bedellerini biliyorsunuz. O tarihten bu tarihe adamlar sebat etmişler, çalışmışlar, büyütmüşler maşallah. Allah daha çok versin. Güzel bir işletme yapmışlar. Türkiye'mize, ülkemize, Ankara'mıza hayırlı olsun. Burada iş istihdamı da sağlayacak. 400 kişiye yakın bir istihdam sağlayacak. Bu da çok güzel, sevindirici bir şey. Hemşerilerimizin böyle işlere büyümelerini son derece takdirle karşılıyorum. Allah hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepimize hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın. Eyvallah.